Merhaba Elit Hanım, hoş geldiniz. Bir şey gösterecektim size.
Merhaba. Seko, var mı bir gelişme?
Yok. Elit, senden bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Bizim eski elemanlar.
Eski elemanlar?
Ben hallederim ya. Teşekkür ederim. Sağ ol. Gel bakalım. Acar. Geçiniz. B'ye gel. B'ye gel. Burak. Burak Bayındır. Özgeçmiş. Kimlik fotokopisi. Helal olsun size be. Bu anı da ölümsüzleştirdiğimize göre şahane.
Vallahi asıl sana helal olsun oğlum. Baksana adamlar yaptığın çizimlere bayıldı. Bu iş için doğmuşsun sen.
Ya asıl sen kendine bak. Hikayeyi bir anlattın, adamların ağzı açık kaldı ya.
Güzel oldu, güzel.
Tamam. Ben geri çekiliyorum, tamam mı? Bütün çizimlerimi de geri çekiyorum. Ben sizde değilim artık.
Çizimler oyunla beraber satıldı.
Beni kandırdınız siz ya. Siz beni kandırdınız.
Oğlum ne kandırması, aynı gün içinde paran yattı, sen de imzaladın ya.
Beni kullandınız. Bu yaptıklarınızın hepsini burnunuzdan fitil fitil getireceğim.
Alo Burcu merhaba. Serkan ben, nasılsın?
Serkan? Merhaba, iyiyim sen, hayırdır?
Ee, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok da uzun zaman oldu, kusura bakma rahatsız ettim.
Yok estağfurullah.
Ben sana bir şey danışacaktım. Burak'la alakalı.
Burak mı? Biz görüşmüyoruz onunla, yıllar oldu.
Hadi ya. Ben de ne yapıyor, nerede biliyor musun diye soracaktım.
Serkan, Burak hastaneye yatırıldı. Çok ağır bir depresyon geçirdi. Uzun zamandır hiç haberleşmiyoruz. En son iki yıl önce gördüm sanırım. Sonrasını ben de bilmiyorum.
Hadi be. Ee, çok üzüldüm, geçmiş olsun. Burak'a geçmiş olsun yani. Üzüldüm ya. Neyse zamanını aldım. Teşekkür ederim yine, sağ ol.